Oyunumuzun adı Yedikule. Oyunumuzun amacı topla taşları devirip geri ebelenmeden dizmek.
Biz ise arkadaşlarımız taşları dizmeden onları yakmak.
Evet, şimdi topla taşları vuracak.
Ortada kuyu var, yandan geç. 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 Görkem topla elinle yürüme.
Mustafa! Mustafa!
Yunus, Yunus!
Peki orada.
Yunus!
Hayır.
Ya Yunus! Ya Yunus!
Evet, oyunun kuralları: top eldeyken yürülmez. Vuracağınız kişiyi paslaşarak arkadaşlarınızla yanına gider vurursunuz. Evet, şu an taşlar dizildi ve oyun 1-0 öne geçildi. Şimdi yeni oyun için hazırlık yapılıyor. Evet, bu şekilde oyun devam eder. En çok sayıyı alan oyunu kazanır.